Hadi üç kilo beş milyon, üç kilo beş milyon. Arkadaş kimse de yok. Ben bunları nasıl satacağım ya? Dur bakayım, seyyar satıcı amcamın taktiğini kullanayım. Onun bir şarkısı vardı kardeş. üç kilo üç kilo beş milyon, üç kilo üç kilo beş milyon. Allah'ım yarabbim bu da olmadı ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şöyle kolonyamı da sıkayım ellerinize. Ya nerelerinizi istiyorsanız açın. Hava zaten çok sıcak. Kafama güneş geçecek. Burada gölgelik de yok. Dayı insan bir gölgelik yaptırır ya. Vallahi başımıza bela aldık. Arkadaşlar yoldan geçiyordum ben, böyle yürüyordum böyle lay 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 falan diye gidiyordum. Tezgahın sahibi dayı bana emanet etti. Ben bir camiye gidip geleyim, sen sat dedi. Ben de nasıl bir uğursuzsam kardeşim, tezgahın başına geçtim. İstanbul'un en işlek yolu koskoca E beş durdu amına. Bir tane bile araba gelmiyor. Ben kime satacağım bunu ya? Kendim mi yesem ne yapsam arkadaşlar, şuradan bir iki tane alabilirsiniz. Dayı helal etti bir iki tane ya. Ne şanssız bir adam kardeşim. Tezgahın başına geçtik. İstanbul'un trafik sorunu çözüldü. Şuna bak, her zaman anasının gibi olan şeyi bugün bomboş. üç kilo beş milyon param olsa da ben alsam. üç kilo beş milyon. Telefon çalıyor kardeşim, hayrola. Bakayım şöyle bir ağlam Banu Hanım arıyor lan. Benim patronun karısı arıyor, hayrola ya. Efendim Banu Hanım.
Ay merhaba. Ah.
Merhaba Banu Hanım.
Ah, şu anda neredesiniz? Ay yavaş.
Banu Hanım İstanbul tarafındayım. Siz gene spor yapıyorsunuz galiba.
Ay evet o.
Anladım, kolay gelsin Banu Hanım. Bu kadın da beni hiç normal aramıyor ya.
Ah ben arabayı servise bıraktım da İstanbul'da. Onu bir alıp getirir misiniz?
Getireyim Banu Hanım. Hangi aracınızı bıraktınız acaba?
Yedinci aracımı bıraktım ah.
Aman yarabbim Banu Hanım iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, çok iyiyim.
Tamam Banu Hanım, ben alıp getireceğim. Yedinci aracınız hangisiydi Banu Hanım ya?
Audi. Ah!
Tamam Banu Hanım, kapatıyorum ben. Hadi sağ olun Banu Hanım, hadi hadi.
Ay yeter. Ah!
Kapat ay, bismillahirrahmanirrahim. Ama ben bu tezgahı nasıl bırakacağım ya? Kardeşim zaten kimse geçmiyor. Tezgah kimse ellemez diye düşünüyorum. Dayı da bir camiden gelemedi. Ay Allah da kahretmesin. Ben yürüyorum yavaş yavaş. Banu Hanım'ın arabayı bıraktığı servise doğru. Bak burada da seyyar satıcı var da bura üstte gölgelik yapmış, ne güzel bak. Benim orada kafam yandı. Varınca görüşürüz artık. Bak ben tezgahı bıraktım. Şehir ayaklandı. Metrobüs gidiyor ama.
A few moments later.
Ay vallahi dizlerim bağ çözüldü. iki saat yürüyorum. Keşke taksiye bineydim ya. Ama kardeşim çok azap, çok azap. Gerçi benim fişini Banu Hanım'a göndersem belki öderdi. Servise de geldik sayılır arkadaşlar. Şurada içeri gireceğiz. Tabi buralar lüks servisler arkadaşlar. Yani bizim Remzi Usta'ya benzemez. Bizim Remzi Usta olsa selamünaleyküm. Ha turba gitti mi? Gitti mi? Tak ya. Öyle değil buralar, öyle değil. Acaba nerede bizim Banu Hanım'ın arabası? Bakalım şöyle bir kardeşim, buralarda yok. Orada bir su var. Bu ne diyordu? Audi Audi diyor. Aa lan orada Banu Hanım'ın yedinci arabası buymuş arkadaşlar. Abi kardeşim para var, huzur var. Maşallah güzel bakımını falan da yapmışlardı. Ben bir içeriden gideyim, işlemlerini yapayım arkadaşlar. Anahtarını alıp geleyim. Oy cincik gibi ha. Vay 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 vay. Ulan Audi'yi de görecek. Helal olsun Banu Hanım'a ya. Ben hemen işleri halledip geliyorum arkadaşlar. Arabayı alıp çıkalım. Aracınız hazır beyefendi. Yine bekleriz. Benim aracım değil ya. Benim aracım benim benim. Evet sağ olun sağ olun. Bende çok var onda ya. Bu benim yedinci aracım ya. altı tane daha var. Ne güzel beyefendi, ne güzel. Evet çok güzel. Siz de çok güzelsiniz maşallah. Teşekkür ederim beyefendi. İyi günler. Niye soğuk yapıyorsun ki? Azıcık konuşsak ne var? Allah'ım yarabbim bu ne kadar prestijli bir mekan ya. Neyse kardeşim çıkıyoruz. Haydi Allah'a emanet olun. Tamam. Ah kafamı vur. Koskoca servise rezil olduk rezil. Gerçekten de medeniyet gördük arkadaşlar. Hiç Remzi Usta'nın mekanı gibi değil. Fazla da rezil olmadan buradan bir gidelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Az önce seyyar satıcı tezgahındaydı. Şimdi Audi'deyiz kardeşim. Oh, içeri mis gibi Banu Hanım'ın parfümünden kokuyor. Siz de koklayın arkadaşlar. Bu kaliteli parfüm. Yani satsam böyle parfüm alamam. Kontağını bir açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Of, sese bak. Oo, çat pat bir şey diyor. Banu Hanım'ın egzoza bak sen ya. Banu Hanım sen neymişsin ya? Yavaş yavaş şöyle çıkalım arkadaşlar. Edirne'ye doğru yapıştıracağız. Oy. Ama şöyle biraz İstanbul'u turlayıp yapıştıralım arkadaşlar. Her zaman böyle araba göremiyoruz. Allah Allah, sese bak be. Vu tu tu tu. Oo, yanlıyor yanlıyor lan. Nasıl Banu Hanım lan bu? Banu Hanım manyak mısınız? Siz buna ne yaptınız ya bak. Çatara patara ediyor. Ananı avradını basla bas. At üçe. Manyak gidiyor. Lan Banu Hanım'a bak ya, ne d***lı kadınmış. Gerçi d***lı kadın mı olur? Neyse. Çok güzel arabaymış ya. Adam Banu Hanım arıyor. Arabayı aldım mı diye soracak geldi. Efendim Banu Hanım.
Merhaba, arabayı aldınız mı? <laughs>
Aldım Banu Hanım, Edirne'ye doğru götürüyorum aracınızı.
Ay tamamdır, dikkat edin, hadi görüşürüz ah.
Görüşürüz Banu Hanım, iyi günler. Sağdan çıkacağız. At üçe. Pat pat bir şeyler diyor. Ay! Ben bu arabayı hiç böyle beklemiyordum ya. Sonuçta kardeşim Banu Hanım'ın kullandığı bir araba.
Sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Yavaş ya. Ay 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 ay. Tırcı sağa kaçtı. <laughs> Ne sövdü bana kim bilir. Şurada bir yanlar var arkadaşlar. üçten ikiye çekelim.
Sola dönün.
Ananı avradın oha. Gitgide ben de Banu Hanım oluyor. Banu Hanım'ın neden böyle olduğu belli oldu. Arabası manyakmış kadın. <laughs> Nasıl belirdik bu ne? Banu Hanım beni nasıl zevke getiriyor oynat bakalım. Şey arabası nasıl zevke getiriyor. Keşke Banu Hanım da getirse öyle oluyor. Ama çok güzel arabası varmış. Basla bas ananı avradı. Bu tu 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 pat. Tabii kardeşim görmemişim Banu Hanım olmuş tutmuş anasını s**. Ben ne diyorum ya, görmemişsin Audi'si olmuş tutmuş anasını s**. diyecektim. Banu Hanım'ı dedim. Ki Banu Hanım'ım olsa neden anasını s**. Direkt kendisi. Ben neler anlatıyorum, hep arabanın gazına gel. Hocam sol şeridi bir açın ya. Allah Allah ya. <laughs> Gitgide öküzleşiyorum. Ay çekil abi. <laughs> Bu videoda İmdat T V çığlık çığlığa şekeri. İmdat T V Banu Hanım oluyor. Video başlığı. Ki Banu Hanım aslında benim. O da bir karışık yani. İçimde dev kadro var arkadaşlar. İçimde bir sürü karakter, bir sürü rol var.
Çıkışı kullanın.
Bep bep. Oynaya bak hele.
Sonra sağdan çıkın.
Sağdan çıkacağız at üçe.
Sağ çıkışı kullanın.
Bunlar hep sonradan görme olmaktan geliyor. Yavaş kardeşim. Oy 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 o. Araba daha yeni bakımdan çıkmıştı. Olsun bir daha girer. Banu Hanım'ın sağ olsun diyeceğim, yok. Yani Banu Hanım'ın parası var. Her türlü tekrardan bakıma sokar arkadaşlar. Ananı avradını kaymak gibi geçiyorum. Uhu.
Ana bana bu arabayı ver var ya. Tüm Türkiye'yi gezerim kardeşim. Çok güzel arabaymış. Sesi ayrı güzel, gidişi ayrı güzel, makasları ayrı güzel. Yol tutuşunu da bayağı sevdim. Sizler de videoyu beğenirseniz ben yalvar yakar bunu Banu Hanım'dan alayım. Bir sonraki videolarda onunla uzun yol falan yapar kardeşim. Tatile gidelim ya. Sağdan çıkacağız. Edirne'ye doğru devam ki. Bak plaja girişe bak. Bir tripler bir tripler. Ölüme gidelim dedim de Audi'm mi yok dedim güzelim. Kara yollarında değil senin kollarında öyle. İçimdeki kamyoncu tutamıyorum ben ya. Şu an Audi sürüyoruz ama ben gaza geliyorum. Toz değil Audi'dir baba. Jet'tir baba. Harbiden de jet lan. Abo. Kule kalkış izni istiyorum kule. Kule kalkış izni ver kule. Kule ananı s**eyim izin versene uçayım. Arabada kaç airbag var arkadaşlar sayın. Ah! Vallahi kardeşim bir tane varmış işte. Paranın gücü ya. Şuna bak ölmedik ya. Allah Allah. Maşallah arabanın airbag'i de varmış. Ama poşetten yapmışlar galiba. Hiç hoş olmamış. Ama kardeşim airbag güzel bir şey biliyor musun? Airbag olmasaydı biz şu anda ölmüştük. Oh güzelmiş. Aynen. Şöyle. Doldur kardeşim. Arkadaşlar sanırım iyice kafayı yedim. Bunu da patlatmışız zaten. Ben şimdi bu airbag'i ne yapacağım? Götüme mi sokayım? Evet devam ediyoruz. Şu airbag'i de şuradan bir alalım. S**tir git airbag. Sanırım bu da bir ilktir yani. E T S'de airbag patlatan ilk kanal olabiliriz. Zaten ilkler bizden sorulur. Tekirdağ üzeri gidiyorum arkadaşlar. Bu arabayla yolu ne kadar uzatırsam o kadar kârdır. Çünkü ben bu arabayı çok sevdim ya. Allah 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 Allah. Bu tu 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 tu. Ay! İçime Banu Hanım kaçtı kardeşim. Yol tutuşuna bak şunun. Gel daha aşık olma. Allah'ım yarabbim çok eğleniyorum. Neyse kız kardeşim kız. Baya kendimizi dağıttık ama gaza getiriyor. Ben ne yapayım ya? Ay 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 şeker. Ay ay ay. Bıktım. Alt taraftaki lekeler gene çıkmam. Değil mi? Alttaki lekeyi çıkartayım diye takla attım. Ya benim niye böyle bir arabam yok? Çok güzel kardeşim şuna bak ya. Millet biniyor biz de anca şoförlüğünü yapıyoruz. Zengin pişler ya. Yo, şaka bir yana gerçekten de güzel araba maşallah. Keşke benim olsa, niye benim de yok? Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ne acılar yaşadık biz seninle. Haykırmak yok yüreğim, yalvarmak yok yüreğim. Bu acıya da katlanırız seninle. Bak bak sese bak bak. Oo, tam çatara patara ya. Çatara patara çatara patara şakada bakadala. Belki üstümüzden bir kuş geçer.
Of, tünelde ne yaptı öyle? Ay, Range Rover'ın bir suçu yoktu. Kusura bakma, çok heyecanlandım ondan öyle. Ben de suçum var gerizekalı. Araba tünelde ne yaptı? Ben bir daha gideceğim tünele. Dur. Geri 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 geri. Niye geri geri geri? Yolu kaçırdım dayı. Şurada bir dinleyelim arkadaşlar. Aa, çıldıracağım. Of, çıldıracağım, sese bak. Ay. Ay, çok iyi, çok iyi, vallahi çok iyi. Ben bu sesi alkışlarım ya. Bu da nasıl bir tabirse alkışlıyorum. Bravo, çok güzel ses, bravo. Ama gerçekten güzel ya bak. Yapıştır lan. Tünelde yargıda attık kardeşim. Aman yavaş. Hadi tırcı dayı hadi. Hadi hocam ama hadi tampon yapıyorum hadi ya. Aradan şöyle sollayamayacaksan soldan ne gidiyorsun hocam. Ne yazık ki Edirne az kaldı arkadaşlar. Arabayı bırakacağız. Çok üzgünüm. Aman Allah. Neredeyse ruhumuzu teslim ediyorduk. Ama ben ileride yalvar yakar arabayı almaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Devamı için. Ben bu arabayla uzaya çıkar yeni gezegen keşfederim. Füze gibi araba maşallah. Edirne kavşaktayız arkadaşlar. Birazcık hakkını vereceğiz. Edirne'ye bir girişimiz var, bir de doğruda çekişimiz. Evet arkadaşlar, ben Banu Hanım'ın arabasını şirkete doğru götürüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın. Ananı avradın. Oha. İm im im. Dat dat dat. İmdat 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 dat. Görüşürüz. Tut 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 tut. Pat.